Cümleten selamünaleyküm beyler. Kasino kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bir ufak ufak 50 binlik bir kasamız var. Bunu hemen katlayalım sizlerle. Parmaktan sonra değil, şaka. Hemen şu anda anında canlı canlı. Hemen şimdi parmağı biz basacağız moruk. Sivit'e koyacağız şimdi parmak. Moruk parmağı Sweet bize koyacak gibime geliyor benim ama. Ne 1000x görebildik ne bir şey görebildik. Ne inme indi bana amına koyayım ya. Moralim 0 0 0 yerlerde şu anda. Şu anda yerlerde şu an. Gerçekten yerlerde. Ama neme problemo. Kardeşiniz çözecek bu işi şimdi. Hemen başla. Hemen. Anında. Tık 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 tık. Karpuz, üzüm geldi. Muz ve mavi geldi. Çarp buraya. Güzel çarp ama ya. 20 nedir ya? Bu 1000x nerede bu? Kime çıkıyor bu 1000x'ler amına koyayım lan? Vay amısına koyayım. Oğlum battık lan, batıyoruz. Bet ufak ufak düşmeye başladı moruk. Moruk biz parmak atacağız dedik. Sweet bize parmak attı. 1000x kaçtı lan! Gitti lan 1000x. Gitti. Gitti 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 gitti. Amısına koyayım. Amına koyaydım ya. Oğlum bu nedir lan bu ne oğlum? Ayıp lan, ayıp ayıp amına koyayım.
Muz da geldi, karpuz da geldi. Gel babam gel amına koyayım. Gel babam gel. Ama spinde sakın kazandırma amına koyayım. Boş geç. Yine boş geçtik. Bir daha boş geçtik. Buradan da bir bok olacağını ben düşünmüyorum. Aynen dediğim gibi 3 lirayı 75 ile çarpıyor amına koyayım. Ben anlamadım ki. Üzüm geldi, şeftali geldi, karpuz geldi. Moruk sıkıntı acayip büyük. Fenasal bir şekilde battık amına koyayım. Moralim yerlerde ya, anasını sikeyim ki yerlerde. Ben daha oynamıyorum ya, amına koyarım. Benden bu kadar. Hepinizi seviyorum moruk, görüşürüz.